Efendim merhabalar. Bugün size ülkemizde her zaman sofraya konulan çok bildik ama nasıl hazırlandığını bilmediğiniz bir yemek tarifi yapacağız. Yemeğimizin ismi gündem kapama. Gündem kapama malzemeleri şunlar. Bir adet az gelişmiş ülke, bir tepeleme yağ, bol miktarda yabancı sermaye, envai çeşit televizyon dizisi, bol miktarda provokasyon ve cinayet, birkaç skandal, bir tutam asparagas haber, bir baraj su, bir adet yabancı dil, bir yığın hamburger, bir kasa kola, aldığı kadar dış borç. Efendim hazırlanışına gelelim gündem kapamanın malzemelerini verdik. Tam olmamışlardan bir adet ülke alınır ve çok önceden bir adet buşta bekletilmiş bir tepeleme yağla iyice yağlanır. Daha sonra bol miktarda şerbet hazırlanıp nabzına göre azar azar yedirilir. Şerbeti yiyince salınan ülkenin yer kabuğu kolayca kaldırılır ve yeraltı kaynakları yavaş yavaş soyularak ince ince dilimlenir. Ardından kısık ateşe oturtulur ve yabancı sermaye ülke içine yavaş yavaş ilave edilip milli piyasaya karıştırılır. Daha sonra süzgeçten geçirilerek kalan iç sermaye ayıklanır. Süzülen iç sermaye bir kaba konularak içine aldığı kadar dış borç eklenir ve ateş arttırılır. Dış borcun tadı çok ağır olduğundan ülkenin tadını bozup fark edilmesin diye borçlanmış ülkenin içine daha önceden ince ince çekilmiş televizyon dizileri, yabancı dil, kola ve hamburger azar azar katılarak çırpılır ve eklenmiş dış borçla birlikte iyice kaynatılır. Efendim sonra ülke diri kalmasın diye bir baraj suya birkaç skandal ve asparagas haber katılarak çalkalanır ve koyulaşmaya başlamış ülkeye ilave edilerek ülke gündemi iyice bir sulandırılır. Daha sonra yine süzgeçten süzülür ve ülke içindeki yurt sevgisi, ana dil ve türküler ayıklanır. Birlikte ve barış içinde yaşama arzusu dilim dilim parçalara ayrılır ve diğerlerine ilave edilir. Son olarak bol miktarda provokasyon ilave edilip ateş biraz daha arttırılır. Artık tüm ulusal bilinç ve sermayeden ayıklanmış ve yenmeye hazır hale gelmiş ülke, bir iki taşım daha kaynamaya bırakılarak kapağı kapatılır. Sonra ülke kazayla ocakta unutulur ve tam taşmak üzereyken yetişip bir güzel kurtarılır. Arzuya göre çifte kavrulmuş vatandaş başı ve kola ile servis yapılır. Zafiyet olsun.